Nihale kahvaltı! Kız kime diyorum kahvaltı diyorum.
Hazır Kubat'ım, hazır.
Nihale çay!
Çay da hazır Kubat'ım.
Nerede kız benim yumurtam?
Oo, işte burada.
Anam! Ya vallahi çok iyi hazırlanmışsın ha. Tam teşekküllü. Seni dayak atacak, darp edecek en ufak bir dar alan bırakmamışım ha.
Ay inşallah Kubat'ım yani ben de elimden geleni yapıyorum. Saçımı süpürge ediyorum yani.
Anam! Bu ne lan?
Ha, o mu? O sigorta poligonu.
Sigorta poligonu ne kız?
Şimdi şöyle işte. Kapıya sabah bir adamcağız geldi. Sigorta satıyormuş. Ben de adamcağıza acıdım. Bir tane aldım. Yazık.
Anam! Kız burada benim adım yazıyor ya.
He, senin adına yaptırdım Kubat'ım. Artık kaşın, gözün, elin, ayağın, her bir tarafın sigortalı. Oh oh, güle güle kullan inşallah.
Ne diyorsun ya? Vallahi çok mahcup ettin beni be. Hiç beklemezdim senden böyle bir şey. Nasıl bir kıyak? Nasıl sevin... Anam! Dişlerimi de sigortalatmışsın ya.
He, inci gibi dişleri var. Sigortalayak bari dedim.
Vallahi çok iyi etmişsin ha. Ben de dişlerimi çok beğeniyorum. Bir şey olursa artık sigortalı yani. Kız bana bak, yoksa beni mahcup etmek için mi yapıyorsun bunları?
Aa, aşk olsun kız Kubat.
Hani sıklıkla pataklıyorum ya seni. Ona tepki olarak mı yaptın yani bunu?
Yani ayrıca sende de utanma yok ki Kubat'ım. Yüzüne tükürsem yağmur yağıyor diye şükredeceksin yani.
Yok kız, tükürükle yağmuru ayırt edebiliyorum çok şükür.
Oh Allah'ım Allah'ım, bak şükretmeye başladın yani.
Ya vallahi çok iyi etmişsin ha, beni sigortala... Anam! Bacaklarımı da sigortalatmışsın ya.
Ay neden olmasın? Baktım sütun gibi bacaklarım var. Hatta benimkilerden daha güzel Kubat'ım.
Ya vallahi ayıptır söylemesi, bacaklarımı ben de çok beğeniyorum ha. Sütun gibi bacaklarım var, nazar değmesin inşallah.
Kubat'ım ama bak öyle sert vur, tamam mı? Öyle masaj yaparmış gibi sevmiyorum ben yani.
Ya var ya sen hep böyle bu tarz konuşsan çok süper bir evliliğimiz olacak ha.
Değil mi? Ne güzel konuşuyorum, böyle abuk subuk saçma sapan davranıyorum. Böyle istekli görünüyorum değil mi Kubat'ım?
Vallahi en iyisini yapıyorsun ha. Hazırsan geliyor birinci çinko.
Hazırım, bekliyoruz, evdeyiz.
Haydi o zaman.
Allah!
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Şaka yaptım Kubat'ım.
Ne biçim şaka yapıyorsun? Elim kırılıyordu ya.
E, el şakası yaptım Kubat'ım ben de. Ay diyorum ki kız keşke kırılsaydı elin.
O ne demek lan?
Hay elin kırılsaydı da cebimize on beş bin T L girseydi ilaç gibi gelirdi vallaha.
Ne on beş bini kızım? Benim elim kırılınca niye on beş bin geliyormuş ki?
Hatırlasana kızım. Bir elimize on beş bin T L'ye sigortalatmadık mı? Şimdi senin elin kırılsaydı vallahi bize sigorta şirketi on beş bin T L verecekti yani durup dururken.
Anam nasıl yani? Şimdi benim elim kırılsa hemen koştur gitsem parayı alabiliyor mu yani?
Anında görüntü Vallahi tika para yani.
Çekil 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 kız çekil şuradan. on beş bin diyorsun ha. Anam! Anam!
Allah'ım Allah'ım.
Anam! Kırıldı ya.
Acaba?
E şimdi ne diyorsun? Verirler mi on beş bini kız?
Verirler verirler Kubat'ım. Ama gözünü de patlatsan en az otuz beş alırsın da bu da ayrı bir mevzu yani.
Anam otuz beş mi?
Ha, gözdeki görme kaybına göreydi. Yani öyle hatırlıyorum. Dur bakayım. Mır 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 mır. Hah! Vallahi beş binle elli bin T L arasındaymış. Çak bir tane gitsin ya. Yüzde onluk görme kaybı bile olsa en az beş bini cebinde yani.
Süpermiş kız. Kalk kalk şuradan bir şeyler getir bana koş.
Heh, getireyim getireyim. Dur istersen ben vurayım Kubat'ım. Senin şimdi elin acıyor, kendine kıyamazsın sen.
Kız, kız yok sen ne bildin vurmayı ya.
Vurayım mı?
Ben şunu ben kendim vururum.
Ey madem. İyi vur, iyi vur.
otuz beş bin diyor ne?
He, otuz beş bin cepte.
Anam! Anam! Anam!
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.